Bir son dakika gelişmesi daha var. Turkcell Süper Kupa otuz Temmuz'da oynanacak. Trabzonspor'la Demir Grup Sivasspor Atatürk Olimpiyat Stadı'nda karşı karşıya gelecek.
Böylelikle Atatürk Olimpiyat Stadı'nın da artık Wembley gibi hani Türkiye'nin finallerine ev sahipliği yapacak stad olarak ikame edildiğini görüyoruz. Yani bu yönde bir refleks var. Hani orası da boş durmasın. Ee, gerçi Karagümrük kullandı değil mi ligde orayı bu sezon?
Her maç kullandı mı?
Her maç kullandı diye biliyorum.
Her maç, doğru.
Her maç kullandı ama kendi, e, yani ben öyle hatırlıyorum. Bilmiyorum. Karagümrük Olimpiyat Stadı'nda oynadı.
Bu arada belki bu sene Ümraniyespor da kullanabilir, bilmiyoruz Ümraniyespor'un tabii.
Belki o da kullanabilir çünkü bazılarının stadı yetersiz lige çıkanlardan.
İstanbulspor
İstanbulspor'un da stadı yetersiz. Ee, yani Atatürk Olimpiyat Stadı e, finallerin sabit stadı olacak ki ben de bu, yani Atatürk Olimpiyat Stadı olduğu için söylemiyorum. Bu uygulamaya okeyim yani.
Hı hı.
Hani orada finaller orada yapılsın. Ha bir İstanbul, bir İstanbul dışı takım finale çıktıysa tamam o zaman Ankara, o da başkent olsun. Milli maçlar illa Olimpiyat Stadı, stadında oynansın demiyorum. Mesela Konya örneği çok iyi çözüm verdi. Çok önemli maçları Konya'da oynadık ve kazandık. Ee, mesela milli maçlar için Konya devam edebilir. Ee, ama bu uygulama bana bunu çağrıştırdı.
Tarih nasıl? Şimdi lig şampiyonu ve Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu.
Biraz erken sanki.
Kışın Dünya Kupası var.
Hayır şöyle biraz erken.
Kasım'da değil mi? Kışın deme, Kasım. <laughs> Sonbahar.
Yani artık değişti hocam her şey.
Dö yani benim hatırladığım kadarıyla Ağustos'un ikinci haftası lig başlamıyor muydu?
Evet.
beş Ağustos'ta lig başlıyor.
Ha beş Ağustos o zaman doğru. Yani başka bir zaman yok ki zaten, işte bu zaman yapılmalı.
Hı hı.
Yani beş Ağustos'ta lig başlıyorsa doğru tarih bu.
Yalnız şimdi statla ilgili e, şey geldi, bir anı geldi aklıma. Ben Denizlispor'dayım. Kasımpaşa'yla bir maç oynadık. Avut atıyoruz, kornere çıkıyor. İnanır mısın? Bak. Yani ve bu hakem ismini bilmiyorum. Son maçı oldu yani. Bir daha yapılmadı. Öyle bir rüzgar vardı. Rüzgar panelleri falan da yıkıldı. Geçen gün de oraya gittik şeyinden, final maçından ve yayından. Gene hafif hafif esiyor ama eski şey rüzgar falan yok yani.
Eskisi gibi esmiyor.
Ya. Nasıl yaptılar o, o rüzgarı, o şeyi hayret ediyorum. Yani şimdi herhalde sene sonu, öbür sene önümüzde final oynanacak değil mi bizim statta?
Evet.
Yani orada oynanacak. Büyük ihtimal.
Evet de hani dikkat edin son e, Ziraat Türkiye Kupası finali de orada oynandı. Süper Kupa finali de burada oynanıyor.
Oynandı ama işte sen şimdi İstanbulspor, Karagümrük, Sahil, Ümraniye. O stadın zemini, ben bir şey söyleyeyim mi? Çok problem.
Mükemmel. Şu an Türkiye'nin en iyi zemini.
Şöyle, Ümraniyespor'un stadı hazırlanamayacak diye, yani en son biz Recep Uçar'la burada A Spor stüdyolarında bağlantı, telefon bağlantısı yapmıştık ve şu cümleyi kurmuştu.
Ay, tamam da
E, düzeltmemiz gereken bazı şeyler var ama oynanabilir mi bilmiyorum dedi. Diğer tarafta Anadolu yakasında oynayabileceğimiz tek bir sta- stadyum var dedi. O da Fenerbahçe'nin.
ve yani
Benim bildiğim başka statlar da var ya. Bir tane daha stat var yani.
Kocaeli düşünüyorlarmış.
Evet.
Biliyor musun?
Biraz daha tabii oradan dışarıya doğru gidilirse olur, onu bilemem.
O kadar uzak değil inan. Bak ben sana şöyle söyleyeyim. Florya Metin Oktay tesislerinden Galatasaray'ın stadına mesafeden on dakika fazladır. Ümraniye'nin tesislerinden Kocaeli stadı.
Evet.
on dakika fazladır.
Otobandan tık diye iniyorsun zaten şeye.
Belki böyle bir opsiyon da yapılabilir.
Otobandan iniyorsun.
Doğru.
Kanda Sapan'dan.
Olabilir tabii. Kocaeli Spor'un da müsaadesiyle yapılabilir.
Hı hı.
Ama belki bazen mevzuata şöyle şeyler takılıyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda başımıza geliyor ya bazen. Ee, hani il sınırları içinde bir başka stat falan gibi şeyler olabilir ama özel izin de çıkabilir. Sonuçta Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu özel böyle wild kartlar verebilir. Ya bulamadılar stat, ne yapalım Kocaeli'de oynasın diyebilir.
E, e, ne yapacak?
Zaten sekiz tane İstanbul takımı var. Yani zaten
Aynen.
E, bir şey söyleyeyim mi?
çok deplasman da yok.
Şimdi e, var, mecbur var gelecek değil mi?
Tabii.
Mecbur yani. E, var olmayacağı bir statta maç oynanmaz.
Yok, oynanmaz.
E şimdi Ümraniye'de oynanmayacak. <clears throat> İstanbul'un sahasında oynanmayacak. Şimdi bunları bir de Karagümrük var. Üç tane. Ya bir tane daha statta yapılacak bu ama fark etmiyor. Kaldırmaz. Bak birisi Kocaeli, ben kesin şurada söylüyorum. Bir tanesi. Bunu da işte final oynayacağı için Şampiyonlar Ligi finali oynayacak herhalde, değil mi?
E Kocaeli'de en yakın yeni takım Ümraniye.
Yani orasında burası da çimler öyle bir. Şu anda güzel. Sen bunu her hafta tık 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 maç ver bakalım. Çamuru var, yağmuru var, karı var. Yani çok sıkıntı.
Güvenç abi, Kuzey Marmara Otobanı'ndan otuz dakika.
Biliyorum canım yani, <laughs> yani geçen final maçında oradaydım.
Hı hı.
İstanbulspor maçında ben de oradaydım yani.
Yani bence en makulü o.
Bandırma maçında.
Tabii ki bu hani e, bağlı bulunduğu e, ilin sınırları içinde bir stat göstermek zorunluluğu çok hı hı. bağlayıcı değilse. Çünkü kupada öyle bir şey var.
Ya tamam da onu değiştirdiler ya. Ne, var olmayan bir varın şeyleri işte e, uygulanacağı bir stat olmazsa ne yapacak?
Doğru.
Bu arada o da önümüzdeki sezon
Ne yapacak yani? Ve, ve,
E var abi stat.
biraz daha toparlanabilir.
ha?
Çünkü yanlış hatırlamıyorsam önümüzdeki sezon T F F birinci Lig'de de var olacak.
Evet ve mesela Inter'le Milan e, San Siro'yu kullanıyor. Adana Demirspor'la Adana Spor e, Adana stadını kullanıyor. E yani her stat iki tane takım kullanabiliyor teknik olarak. Bakım açısından zor değil.
İşte ver, ver, ver bizde bizde olsun.
İki tane olimpiyata verirsin abi. İşte Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe uygun bir anlaşmayla, yani sonuçta bunun maddi karşılığı da olacaktı. Sen bir stat kiralıyorsun sonuçta. Belki de buna razı gelen olacak. Yani şu anda bence üç, iki tane olimpiyat, beş takım için yer sıkıntısı yok. E Başakşehir var altı. altı tane takım için yer sıkıntısı yok.
Başakşehir oynamıyor mu kendi sahasında?
E Kasımpaşa'nınki yedi. Yani dolayısıyla bence çok büyük bir stat sıkıntısı yaşanmayacak.
Şöyle bir şey olabilir. Bir, yani büyük takımlar diyelim yani üç büyükler. Ya kendi sahasında oynayacaklarını yani Kasımpaşa ile <laughs> kendi sahasında oynayacaksa iki maçı kabul edebilir. Ya Ümraniye ile değil mi?
Evet.
Kendi sahasında oynayacaksa bilet millet falan o işleri der kardeşim tamam burada oynamam benim taraftarım da gelecek buraya. Yüzde yetmiş, seksen neyse sen kaç tane al geri kalan benim olsun.
Hı hı.
Öyle bir anlaşma yapabilirler. O zaman ya yap, yapmayacak bir şey yok.
Olabilir. Yani olmak da zorunda abi zaten.
Zaten orada da şeydir e, adını söyle belki bir gelir de elde edecek. Belki de başkanların var ya yani arayıp da bulamadığı bir şey olacak gibi geliyor bana.
Yani üç tane kulübün sonuçta stadı yok. İkisini olimpiyat stadına ikame edebilirsiniz.
E, bir tanesi de bulacak. O da Kocaeli olabilir. Ümraniye mesela.
Bence olur yani yüzde doksan dokuz olur. Öyle bir şey de duymuştum biliyor musun?
Olabilir. Olabilir. Yo yo ben de duydum. Kocaeli olasılığını ben de duydum.
Yani
Hatta bir dönem Galatasaray stat yaparken Olimpiyat stadı değil, hani Olimpiyat stadında oynamıştı ya Özhan Can Aydın'da iki bin beş dönemi. Olimpiyat stadı değil de Kocaeli'de mi oynasak diye gündeme gelmişti.
Beşiktaş'la ilgili.
Galatasaray için bile.
Beşiktaş'la ilgili de öyle bir sıkıntı şey vardı, düşünce vardı.
Hı hı.
Bakalım önümüzdeki sezon göreceğiz.
Beşiktaş yapılırken.
Elbet netleşecektir.
Buradaki esas sıkıntı güvenlik olacak. Aynı anda sekiz İstanbul takımı aynı hafta sonu maç yapamaz İstanbul'da.
Ki bunlardan bazıları derbi olacak.
Aynen. Yani dört dört diye, yani dördü İstanbul, dördü deplasman, dördü İstanbul, dördü deplasman şeklinde gitmesi lazım. Ve o dördünün de üç güne yayılması ya da dört güne yayılması lazım. Yani fikstürü çok sıkıştıracak bir parametre olarak sekiz İstanbul takımı e, maç planlama departmanı, buradan Besim Yalçın'a da selamlar olsun. Maç planlama departmanını bir algoritmaya zorunlu kılıyor. Yani fikstür çekiminden önce bir yazılım gerekiyor. dört İstanbul takımı e, bir hafta, diğer haftada diğer dört İstanbul takımı ve o dört İstanbul takımı da haftanın dört maç gününe dağılacak şekilde, çünkü bunun emniyeti var. Yani şimdi siz kalkıp İstanbul emniyetini sekiz İstanbul takımı da aynı gün maç yapacak diye kilitleyemezsiniz. Yani bu şehrin bir de güvenliği var.
Onlar düşünsün.
Çözülecektir diye <laughs> tahmin ediyorum yani.
Ben düşündüm.
<laughs> Vallahi.
Evet, bununla ilgili çok saatler düşünen e, birimler vardır. Şimdi e, Fenerbahçe'deki o transfer konularını konuşmaya devam edelim. Branco konusunu değerlendirdik ama e, öncelikle takımdan gidecek isimler üzerinden önce başlayalım. Önce Kim Min-jae'ye e, teklifler var ki Ahmet Selim Kul da söyledi. İtalya'dan da var. Farklı ülkelerden de teklifler var dedi ama Crespo konusu çok ilginç geldi bana. Atletico Madrid adını telaffuz etti. Hem Atletico Madrid'in Crespo'yla anılması hem de sakatlanarak sezonu tamamlayan Crespo'ya teklif oluyor olması beni biraz düşündürdü.